Merhaba arkadaşlar. Bugün yine mutfağa girdik. Önceden biz kameraman yapıyorduk. Şimdi dayım yapıyor çekimi. Ben de şöyle malzemeleri hazırladık. Yani hazırlarken de çekerdik ama video uzun olup kimseyi sıkmak istemiyoruz. Hazırladığımız malzemeler. Şöyle süt mısırımız var. Yanında rendeledik kaşarımız var. Kapri biberim var, böyle ufak ufak doğradım. Zeytinim var, onu hazırladım. Mantarımı hazırladım. Domatesi kullanmamın sebebi yani şey versin, kurutmasın. Yanında şöyle sucuğumuz var. Pizza sosumuzu yaptık. Hamurumuzun sosunu. Hamurumuz hazır. Şimdi yapılışa geçeceğiz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu kestik. Birkaç tane yapacağız. Herkes tabii evde kalabalıksa 4-5 tane yapabilir. Yani adam başına yapabilir veya ki şu anda toparladık. Açalım. Ben merdane kullanıyorum. Herkes şey yapabilir. Oklavayla açabilir. Eline şekil verebilir.
Un mu serpeliyoruz altına, bunu nasıl oluyor?
Hamuruna bağlı. Eğer şey olsa un sepebilirsin.
Şimdi biraz serpmemiz gerekir mi?
Altında un var zaten.
Var mı? Tamam.
Bu şekilde tepsiye göre büyütüyoruz.
Peki bu çok kabaracak mı? Nasıl olacak?
Bunu
Yoksa hani normal dışarıda yediğimiz tarzda mı olacak?
kabarmasını istemiyorsan ama kabarmasını fazla istemiyorsan, çıtır çıtır olmasını istiyorsan çatalından gelebilirsin. Gözünüz olabilir. Kabarmaz.
Ha.
Ama ben istemiyorum böyle hani ben yumuşak tarzı istiyorum. Tabi isteyen de bunu çıtır çıtır olması istiyorsa çataldan şeyini alabilir, havasını alabilir.
Yani çıtır çıtır değil de böyle hani normal, çok da kabarmasın, ekmek gibi de olmasın diye yani.
Yani. Şu anda devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tepsiye göre ayarladık. Hamurumuzu ayarladık. Şimdi sosumuzu güzelce sereceğiz. Yani bunu az da kullanabilirsiniz, çok da kullanabilirsiniz. Çok böyle hani ağzınıza sos tadı gelmesi istiyorsanız çok da kullanabilirsiniz. Kıyılara fazla taşırmadan evde afiyetle ailece yiyebilirsiniz.
Evet, şu anda bana sosu.
Tabii lezzeti veren de sosu değil mi?
Evet. Şu anda yeterli.
Tamam.
Şimdi ben şey yapıyorum. Biraz kaşar atıyorum altına. Daha lezzet vermesi için, hem hamuru kurutmaması için fazla.
Bu farklı bir taktik herhalde.
Bunu kimse yapmıyor ama ben böyle yapıyorum. Fazla değil, az bir şey katıyorum. Şimdi yani sıradan da katabilirsiniz. Yani kafanıza göre yani illaki şunu bunu değil yani. Şöyle
Mantardan başladım diyorsun.
mantardan başladım. Evde yapmamızın amacı bol malzemeli. Şeyde marketlerde bu kadar bol malzeme katılmaz tabii. Ama biz atmıyorlar ama biz bol bol yani ağız tadıyla yemek için.
Pizza dükkanlarına da bu kadar atmıyorlar.
Yoksa yani marketlerden alıp da o şekilde yiyebilirdik.
Sırada ne var? Zeytin mi var?
Zeytin atıyoruz. Zeytin çok güzel oluyor pizzanın içinde. Zeytin bir de mısır.
Mısır, evet, mısırı ben de seviyorum.
Yani bunun
Evet.
güzel oluyor. Peşinden mısır atalım. Mısır da pizzaya çok güzel gidiyor. Tat veriyor, lezzet veriyor. Şöyle bol bol katalım.
Evet.
Şöyle kapri biber katıyorum.
Sırada kapya biber var. Şu anda bile harika gözüküyor.
Yerken tadına bakacağız.
Bakacağız, evet.
Evet, kattık. Peşinden şöyle domates katmamasının sebebi pizza sert olmuyor, yumuşak, ağızda güzel tat veriyor. Şöyle yayalım.
Evet.
Evet. Son sucuklarımızı dizelim şöyle. Evet arkadaşlar, bu böyle pizza marketlerde bulamazsınız. Bu evde bol bol amaç. Evet.
Markette bulamayız ama dışarıda bulabilir miyiz?
Yok.
Restoranda olsun.
Onu özel yaptırman lazım. Bu kadar malzemeye kimse... Şimdi pizzamızın şekli şemali tamam. Malzemesi kattık. Üstüne son şeklini veriyoruz. Kaşarını veriyoruz.
Bol kaşarlı mı oluyor şu anda? Bu nasıl olacak?
Bol kaşarlı olacak.
Eriyecek diyorsun.
Evet.
Eski kaşarların da pek şeyi yok. Eskiden kaşarlar çok güzeldi ama ne kadar bol katsan işte anca.
Tadı olmuyor değil mi?
Yok ki eski kaşarların şeyi yok. Evet.
Şimdi bu böyle bir tane pizza oldu herhalde.
180 dereceye atıyoruz.
Ortalama kaç dakika bekleyecek?
Şimdi fırından fırına değişir. Kimi 25 dakikada olur, kimi 40 dakikada olur, kimi yarım saatte olur.
Yani göz kararı olacak bir nevi.
Yani evde yapıyoruz.
Üstündeki malzeme, kaşarı eriyecek.
Bu şekilde fırına veriyoruz.
Tamam. Diğer pizzada devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci pizzamızla tekrardan beraberiz.
Evet arkadaşlar, birini verdik fırına, peşinden hazırlıyoruz. Şöyle tepsiye açtık yine, sosunu veriyoruz. İçinde sosumuzun içine ne var ne yok hepsini altta videonun altına yazacağız arkadaşlar.
Ustamız da yapıyor bu işi.
Meşhur oldu pizzamız.
Evet, sen gemide de çalışıyorsun. Orada da sürekli yapıyorsun.
Evet, sürekli şeyde gemide yapıyoruz. Valla istek üzerine yapıyoruz. Yorulmadığım zaman da işte biraz her zaman yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sosunu verdik. Yine hemen altına ben kaşar atıyorum. Çoğu atmıyor. Yani marketlerde de yok, atanlar da yok. Ben atıyorum. Daha güzel oluyor. Hamurda fazla sert yapmıyor tabi. Şöyle hafiften atıyorum. Fark etmez, ileride altına mantar üstüne şey katabilirsiniz. Sıradan da gidebiliriz. Yine mantardan başladık.
Malzemeleri biz tekrardan gösterelim şöyle.
Ya çeşit başka çeşitler de koyabilirsiniz. İlla ki bunun sosis yaparsınız. Yani illa ki sucuk koyacakları bir şey yok. Bunun içine turşu da girer. Her şey girer yani. Sadece yani şeyde yani sucuksuz falan da yapabilirsiniz. Sosis atmadan o şekilde de yapabilirsiniz.
Vejeteryan yani.
Vejetaryen olabilir. Diyet olabilir yani.
Mantarımızı koyduk yine.
Evet.
Tamam.
Ya bunun ufak ufak doğramamız yani her yeşil şekilde pişmesi.
Kapya biberimiz.
Şöyle mısırımızı da atalım yine bolca az. Pizzaya ne yaparsınız ama pizzaya muhakkak mısırı atın. Mısır çok güzel lezzet veriyor. Çok güzel oluyor. Şöyle de elimizden eldiven kullanmıyoruz. Biz ailece yiyeceğimiz için yani ellerimizi temiz yıkadık.
Hijyen var diyorsun.
<laughs> Yani.
Zeytin de çok güzel gidiyor pizzaya. Ya bunun her şeyi katabilirsiniz tabii. Yani illaki içine sucuk katacak diye bir şey yok. Ama tabii o da sucuk, salam, sosis bunlar lezzet veriyor.
Tamam.
Şimdi biraz da şöyle domatesimizi de atalım. Domates pizzayı kurutmuyor. Böyle altına bir güzel bir tat veriyor. Evet. Hepsini kattık. Sucuğumuzu da şöyle döşeyelim. Evet. Şu sucuğumuzu şöyle şunun kaşarını verip fırınımıza vereceğiz. Şu anda ikinci pizzamız da hazırlanıyor. Evet. Bu da olmuştur. Devam etmeye devam ediyoruz.
<laughs> Devam etmeye devam ediyoruz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, pizzamız pişmeye devam ediyor. İlk attığımız pizza kaşarı çok güzel şekilde eridi. Gayet güzel gözüküyor. Fırından çıkarttığımızda da tekrardan göstereceğiz size. Evet.
Evet, şimdi üçüncü pizzaya geçtik. Devam ediyoruz. Bugün aile boyu pizza yiyeceğiz.
Evet.
İsterseniz bir çataldan size de şeyi gösterebilirim. İlla ki kabarmasın, çıtır çıtır olsun diyorsanız şöyle çatalla pizzayı delebilirsiniz. Ha, kabarmasın, çıtır çıtır olsun diyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Sosumuza şöyle devam ediyoruz.
Bol malzeme pizza yapıyorsun dayı.
Ya pizza yani hamur yemeği değilse pizzayı dedim miydi güzelce bol malzemeli olacak ki sosunu bol koyarsanız güzel tat veriyor. Tabi o tada göre, ağza göre değişir.
Ben her şeyi bol yapıyorum. Lezzetli oluyor. Yani marketlerde daha ucuza da mal oluyor ama evde böyle bol bol koyup tadına yemek daha güzel oluyor. Bol bol koyduk.
Daha ucuz derken şu an dışarıda bir ortalama bol malzemeli bir pizza yemek istediğin zaman 150-200 liradan aşağı değil.
O başka ama işte marketlerde satılan pizzalar var ucuz. İçinde doğru düzgün yani benim şu iki tepsiye koyduğum sucuktan 5-6 tane pizza çıkarırlar.
Evet.
Ben yine altına kaşarımı atıyorum.
Yani şimdi dışarıda bir pizza ortalama bol malzemeli bir pizza yediğimiz zaman 150-200 lirayı buldu artık.
Evet.
Şimdi biz buradaki topladığımız malzemelerle yine ortalama 100 lira civarı olmuştur ama bu sefer 4 tane büyük boy pizza çıkartmış oluyorsun. Ve lezzetli bir şekilde de yiyorsun.
Hem de bol, her şey bol oluyor.
İçine ne koyulduğunu da biliyorsun.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Tabii herkes pizza yapıyor, yapmıyor değil ama benim bu pizzam, ben gemilerde çalışıyorum. Gemilerde de böyle arkadaşlara yapıyoruz. Herkes beğeniyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu sefer nereden gidelim? Bu sefer kapıdan gidelim.
Sucukları alta mı koyuyorsun, üste mi koymak gerekiyor?
Yani
Mesela onlar hani pişmesi gerekiyor diye söylüyorum.
her tarafa da ortasına da koyabilirsin, alta koyabilirsin ama üste koyduğu zaman şey veriyor, görüntü veriyor. Yani daha yani al belli oluyor yani.
He.
Bu seferkini değişik yapıyoruz. Yani ister altta ister üstte yani fark etmiyor. Yani isterseniz yani her şeyi de üste koyabilirsiniz, alta koyabilirsiniz. İlla ki şu altta olacak diye bir şey yok.
Kişinin zevkine bağlı o zaman.
Yani hiç fark etmiyor. Bu dayıma özel mısır çok seviyor benim gibi.
Nasıl?
Ona bol bol mısır koyuyoruz.
Evet. Teşekkürler. Ne kaldı?
Evet, zeytinimiz var.
Zeytin kaldı.
Hakikaten bu şeyin pizzanın içine zeytin ve mısır güzel bir tat veriyor, biliyor musun? Çok güzel tat veriyor.
Evet. Bir sucuğumuz kaldı herhalde sırada.
Evet. Şimdi sucuktan gidiyoruz.
Bu pizzamız da büyük oldu dayı.
Evet. Biz bunları bitirebilecek miyiz? Diğer iki pizza da çok büyüktü.
Valla yani bitmesin ama yarın mikron şeye fırına atıp tekrar da aynı tatla aynı lezzeti yiyebiliyorsunuz.
Yani ilk piştiği lezzeti olmaz tabii ama en azından yani dış çöpe atılmaz yani, yenir, her türlü yenir.
Yok yok, aynı şeyi götürüyor. Lezzeti aynı şeyi tabii
Kaşar.
ilk yapışı gibi olmuyor ama o da güzel oluyor.
Kaşar o kadar erimez.
Kaşarımız var, rendeleriz.
Tamam.
Biraz daha buna bol kaşar katalım. Devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi kaşarımız bitti. Kaşarımızı rendeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda pizzamız çıktı. Hafif bir, evet. Değişik videolarda görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun. Hoşçakalınlar.